Merhabalar, bugün gündemde CoinGecko'nun gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesini konu alan raporundan öne çıkan birkaç başlığa yer vermek istiyorum. Ama gelin önce bunu bir tanımlayalım. Gerçek dünya varlıklarının tokenize edilmesi aslında mülk, hisse senetleri, tahviller, emtialar gibi fiziksel varlıkların mülkiyetinin bir blokzincir aracılığıyla dijital dünyaya aktarılması süreci. Rapora bakacak olursak da rapor Nisan iki bin yirmi beş verileri dahil edilerek hazırlanmış, ancak ben size bugün daha güncel verilerden de bahsediyor olacağım. Rapora göre tokenize edilmiş A B D hazine tahvili piyasası iki bin yirmi dördün başından bu yana yüzde beş yüzden fazla büyüdü. iki bin yirmi beş Nisan sonunda beş nokta altı milyar dolarlık piyasa değerine ulaşarak rekor kırdı. Bugün tarihli verilere bakacak olursak da, yani yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş verilerine bakacak olursak da bu rekor yedi nokta altı milyar dolar ile bir kez daha tazelenmiş gözüküyor. Pazar bir büyüme ivmesi kazanmış gibi duruyor. iki bin yirmi dört yılı başından bugüne bakacak olursak da pazar neredeyse on kat büyümüş durumda. Peki bu büyümeye hangi oyunculara eşlik ediyor diye bakacak olursak iki bin yirmi dört yılında piyasaya sürülen BlackRock'ın BUIDL fonu geçtiğimiz yıl içinde en hızlı büyüyen fon oldu. BlackRock'ın fonu Nisan iki bin yirmi beş itibariyle tokenize hazine tahvili piyasasının yüzde kırk dördünü oluşturuyor. Fon yılın başından bu yana yüzde üç yüz yetmiş üç büyüme kaydetti. Nisan ayı sonunda ise iki nokta beş milyar dolarlık hazine tahvili elde etti. Bugünün verilerine bakacak olursak da bu rakam iki nokta seksen dokuz milyar dolara ulaşmış. Yani Nisan ayından bu yana da bir büyüme söz konusu. Tokenize edilen hazine tahvilleri hangi blok zincirler üzerinde piyasaya sürülmüş diye bakacak olursak da başı Ethereum blok zincirinin çektiğini görüyoruz. Ardından da Stellar blok zinciri geliyor. Aslında bu bulgular bize tokenize A B D hazine tahvillerinin de tıpkı stabil kripto paralar gibi ürün pazar uyumunu yakalama noktasında önemli bir yol kat ettiğini gösteriyor. Stabil kripto paralara değinmeden de geçmeyelim. Stabil kripto paralarda da büyüme ivmesi devam ediyor. Toplam piyasa değeri bugünün verilerine baktığımızda iki yüz otuz dokuz milyar dolara yaklaştı. Bu büyümeye Tether'in U S D T'si ve Circle'ın U S D C öncülük ediyor. Fiat para destekli stabil kripto paraların yanı sıra emtia destekli stabil kripto paralar da adından sıkça söz edilen bir diğer gerçek dünya varlığı kategorisi aslında. Emtia destekli stabil kripto para dendiğinde aslında neyden bahsediyoruz? Altın, gümüş, buğday gibi tüm emtialardan bahsediyoruz. Ancak burada da sektör daha çok altın tokenlarla büyümeyi yakalamış durumda. Emtia tokenların yüzde doksan dokuzunu altına endeksli stabil kripto paralar oluşturuyor. Onların toplam piyasa değerine bakacak olursak da Nisan iki bin yirmi beş tarihinde bir nokta altı milyar dolarken bugünün verileriyle bir nokta altı milyar dolar. Bu veriler de bize aslında emtia destekli stabil kripto paraların piyasa değerinin iki bin yirmi dört yılı başından bu yana yüzde seksen artmış olduğunu gösteriyor. Bugünlük aktaracaklarımız bu kadardı. Çok teşekkürler.
Paribu.